Saygıdeğer Araklılar, ben 31 Mart 2024 yerel seçimlerinde belediye başkan adayınız Yusuf Durmuş. Bağımsız aday olarak sizlerden aldığım öneriler doğrultusunda yola çıktım. Projelerimi sizlerle tek tek paylaşıyorum. Bu projemde köylü, yani mahalleli, eski tabiriyle köylü, şimdi mahalleli vatandaşlarımızın geri dönüş projeleri, nasıl destekleneceğine yönelik projeler. Bununla ilgili özellikle köylerimizde çok sayıda eski evlerimiz var. Bunların tadilatının yapılması, bunların mimari projelerinin yeniden mimarlar vasıtasıyla belediyede oluşturacağımız ekip tarafından çizilmesi, turizme ve geleceğe kazandırılması yönünde faaliyetlerimiz olacak. Köye dönmek isteyen kardeşlerimizin hayvancılık, tarım ve benzeri projelerde hibe projeler almalarına destek olacağız. Köydeki eski okulları ve minimum kamuya ait yerlerin restorasyonunda ön ayak olacağız. Üzerimize ne düşüyorsa bütün bunları yapacağız. Çünkü köylerimizi canlandırmak zorundayız. Ayrıca köylerimizdeki okulları mümkün olduğu kadar açacağız. Daha çok kişinin köye dönmesini sağlayacağız. Biz önümüzde geçtiğimiz dönemlerde koronada köylere hepimiz kaçtık. Oralara geldik. Şunu söylemek istiyorum. Biz bu kadar güzel toprakları geri dönerek, yaşanır hale gelerek, insanların geçimlerini de sağlayarak, köydeki insanlarımıza da hibe projeleri alarak onların köyde yaşamalarını, gerekiyorsa eleman çalıştırmalarını, daha büyük işletmeler kurmalarının önündeki engelleri kaldıracağız ve onlara her türlü desteğimizi vereceğiz. Köylü milletin efendisidir. Evet, üreten köylü her zaman önde olacaktır. Bunun altyapısını yapacağız. Köylerimize dönüşler başlamıştır ancak yeterli değildir. Dönüşü teşvik edeceğiz. Eğitim sorunlarını çözeceğiz. Köylülere farklı projelerde destek olacağız. Bununla ilgili benimle görüşen hemşerilerim zaman zaman oluyor, öneri getirenler oluyor. Yeni önerilerinize de her zaman açık olacağız. Ulaşım sorununu köylünün ortadan kaldıracağız. Bu vesileyle köylere dönüşü hızlandıracağız. Hepinize teşekkür ediyorum. Bunu geniş kapsamda sizlerle yine paylaşacağım. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.